Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi? Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz. Bu gece mal gelecek. Sabaha kadar bekleyeceksin. Man ortada mı kalsın? Peki. Beklerim. Aşk olsun. Kurbanlıkları unutur muyum? Dört tane koç aldım. Babasız büyüyen bir insana. O acının kendisini büyütmesine izin veren bir insana hiç kimsenin, hiçbir şeyin yokluğu koymaz. Hiçbir şeyle yıldıramazsınız o insanı. İçinden çıkılması güç acılardan tek başına çıkabilmiştir o. Hangi zorlukla korkutabilirsin ki onu? Ben de mesela bu acıyla büyüyen bir insanım. Kimsenin yokluğu koymaz bana. Ben zaten hayata iki sıfır yenik başlamış bir insanım siz hayırdır? Anlayın bunu. Anlatın. İdrak edin. Necip Fazıl'ın da dediği gibi. Savaşın ortasında komutansız kalmaktır babasız kalmak. İşte ben o savaşın içinden tek başıma komutansız çıktım. Askerlerin yemin töreni bitti Herkes annesini koştu Bir asker hariç O annesini yakın zamanda kaybetmişti Olduğu yere çöküp ağladı O ağladı bütün anneler ağladı O ağladı bütün anneler Bütün Türkiye ağladı önce kaldım ağladım Fırında çalıştım arkadaşlar. Okul paramı kendim çıkardım. Senin yolundan ben de geçtim. Ve çok iyi hatırlıyorum o fırında e, çalışırken birden fırın şey dedi. Bizim artık sana ihtiyacımız yok dediler. Kasada falan duruyorum. Hani ekmekler, pastalar. Ben de şey dedim. Lütfen başka şeyler de yapabilirim. Arka'yı temizleyebilirim. Ne bileyim ben buzdolapları silebilirim dedim. Tamam dediler ve ben. İki ay boyunca orada sırf gidip temizlik yaptım. Ee, bu yüzden emin ol yani herkes bir şekilde o yoldan geçiyor. Ben de geçtim ama kendine inanıyorsan ve çok çalışıyorsan diğerlere gelirsin. Ve kaderinde tabii ki de bu varsa. Şu günde kaç para kazanıyorsun? 20 lira. lira kazanıyorsun. E büyüyünce ne olacaksın? Hiç. Ben de olmayacağım aynı işi yapmayı düşünüyorsun? E, doktor olursun. Olursun. Niye aynı iş olsun? Paşam benim. Bu iş de kötü bir iş değil. Ekmek paranı kazanıyorsun ama bu iş için daha çok küçüksün. Değil mi? Kocaman bir sofra düşün mahallenin ortasında. Dünyanın tam ortasında. Güneşler bir ötür üstümüzde sonra kalır burjuva düşlerin yalanlardan arda. Hedeflerin nedir? Ee, Master şefi ben 2011 yılında 13 yaşındayken Annemle beraber izliyordum. Annem o zamanlar şeflik planları hedefleri vardı. Ufak tatsız olarak bir kanser hastalığına yakalandı. O hayalini gerçekleştiremedi. Benim çok gerçekleştirmemi istedi. Annenin hayalini mi gerçekleştirdin? Evet, annemin hayalini gerçekleştirmek için girdim. Fakir bir aile değildik ama yok nedir bilirim yani. Ee, ben de çok çalıştım Benim gençken okulumu kendim ödedim hmm, Anneme şöyle bir şey demiştim Anneciğim paramı kazanayım ilk işim sana çok güzel bir ev hediye etmek hmm. İstediğin mutfakla çünkü annem yemek yapmayı çok seviyor ve eski mutfağı çok küçüktü O yüzden beni çok etkiledim yani bu mücadele bu ım, Anne ve aile için çalışmak nedir çok iyi anlıyorum. Hocam beni çok yetkiledi. Saçlarına yıldız düşmüş o parman. Aşkım güzelim neredesin sen? Ben aşkını kaybettim. Yok güzelim ne oldu sana? Nereden kaybettim ben seni? Ne yaptım güzelim? Ne yaptım güzelim ben sana? Oğlum. <laughs> ne yapıyorsun lan sen burada? Çok yüksek lan sen korkarsın. Hadi gel. Hadi. Çok canım yanıyor. O restoranda yemek yok. Ben onu küftekle kaldım. Hayatınızı sevin. Kendinizi sevin. Bedeninizi sevin. Saçlarınızı, kilonuzu, boyunuzu sevin. Benim için sol bacağınızı da sevin. Hayatınızı sevin. Sevebileceğiniz şekilde yaşayın. Çünkü sadece ama sadece bir tane hayatınız var. Ve siz izin vermeden hiç kimse ya da hiçbir engel sizi yaşamayı istediğiniz hayatta hiç kimse engelleyemez. <laughs> kendimi akşamlar oturup düşünüyorum. Neyi yanlış yapıyorum? Niye beni sevimsiz, itici bulanlar da var? Ben doğruları söylemek istiyorum sadece. Sen yani, hayatta ne kadar çok şeyle sınandın abi ya. Yani baktığında hani yakınlarını kaybetmek, fakirlik, iş batırmak. 19-20 yaşlarındayken çok ağır şeyler yaşadım sonra daha da ağırını yaşadım derken geldiğim bir nokta vardı orada yani hiç param yoktu öyle söyleyeyim sana yani gerçekten param yoktu bankada para yok cebimde yok iş yok iflas etmişim. etmişim evet borç da yoktu ama o güzeldi yani böyle bir sene falan sıfır lirayla yaşadım güzel bir günlerde gençler her zaman onu söylüyorum yani mutlu olacak bir şey bulun mutlaka var çünkü hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Buna konuşma hakkım var şu anda. Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa hayallerimizi satmadık ya. Kimse Sevda çekmesini bilirim de aşkı estağfurullah derim. gerçek dost zor zamanda böyle. Biz iyi gün dostu da arıyoruz artık biliyor musunuz? İyi günümüzde de bizi kıskanmayan, bizim sevincimizle sevinen. Onları da özledik. Yanana yandı Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı. Okulda ben Fatih tanıştım. Fatih videolar çekiyordu. Ben de Fatih'in ilk zamanlar kamerasını tuttum. Alacak evet. yerimiz yok. Alacak yer Altını yok. çiz. Ne diyorsunuz ya? Evet. Vallahi yoktu ya. Nasıl yok? İçek yer yoktu. Ya sen anlatınca açılasyon yapıyor diyorsun. Hayır hayır. Biz sen 3 ay, ay metrobüste uyuduk biz. Ne? 3 ay ne? metrobüste uyuduk ne? Fatih abi. E. Benim evim 1 artı 0. Aynı kanepede 3 kişi yatıyoruz. Ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Anne o babamız bize o destek veriyor dostlar ama biz e, biraz gurur yapıp kendi mesle yani kendi paramızı kendimiz kazanmaya çalıştık. Yük olmamaya çalıştık. Tamam. tamam. Ya ama evet. ben bak bugün ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı Bütün umutlarım çukurda yandı e, ee, Fatih'le Bilal'le olan arkadaşlığım Cuma 18'den itibaren başlayan bir arkadaşlık değil Yani özünde abimdir Kardeşimdir, abimdir, kardeşimdir. Her, yani her şeyim benim bütün hayatım demek. Beni bazen her durumda anlıyorlar. Yani ayağım taşa takılsa gelip ilk, yardıma koşacak kişi bunlar. Hani işi bir köşeye koydum. Bunlar ayrı yani benim. O denizde ben gökyüzü. Yansımak serbest ve kavuşmak imkansız.